Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İzinden önce okuduğumuz Şifa-i Şerif'teki konu evlilikle alakalıydı. İki tane peygamber örneği verdi orada. İsa aleyhisselam ve Yahya aleyhisselam. Madem ki evlilik bu kadar önemliyse bu iki peygamber niçin hayatlarında evlenmemiştir? Onlara birkaç tane cevap verdi. İsa aleyhisselam ve Yahya aleyhisselamın evlenmemeleriyle alakalı. Yine onların bu evliliği hayatlarında uygulamamaları alakalı cevap verecek. Lakin şurayı gözden kaçırmayalım. Yahya aleyhisselam bu hayattan evlenmeden gitmiştir, vefat etmiştir. Lakin İsa aleyhisselam her ne kadar evlenmemiş olsa da kıyametin alameti olarak tekrar dünyaya geldiği vakitte İsa aleyhisselam bu evliliği yerine getirecektir. Hatta kiminle evleneceği, nasıl bir çocuğu olacağı bunlar kitaplarımızda geçiyor. Ama bu hayat içerisinde yani göğe çekilene kadar evlenmemesinin sebeplerini Şifa-i Şerif bahsetti. Yine bugün onlardan birkaç tane daha bahsedecek. <clears throat> وَقَدْ بَانَ لَكَ مِنْ هَذَا. Bu söylediklerimizden ortaya çıktı ki nedir? Yani bunlar <clears throat> kadına karşı bir düşkünlükleri yoktur bunların. Veya söylendiği gibi bunlarda <clears throat> affedersiniz erkeklik uzvu eksiktir, noksandır, bunlara güç yetiremiyorlar falan. Böyle bir şey hiçbirisini kabul etmiyoruz. Böyle bir şeyler peygamberler hakkında konuşulamaz. Böyle bir şeyler yoktur. Sırf kendilerini Allah-u Teala'ya adadıklarından dolayı bu olay olmamıştır. Vakat bâne zâlike, vakat bâne leke min hâzâ. Bundan sana ortaya çıktı ki yani sonuç olarak enne ademel kudreti alen nikahi naksun. Bir insanın nikaha güç yetirmemesi, evliliğe güç yetirmemesi, şehvete güç yetirmemesi bir noksanlıktır. Doğru. Bu bir noksandır. Lakin fazilet nedir? Bunlar böyle noksanlık yoktur. Bir insan evlendiği halde güç yetiremiyorsa, böyle bir eksikliği, noksanlığı varsa buna noksanlık denilir. Bu peygamberlerde böyle bir şey yoktur. Peki fazilet nerededir burada? Ve innemel fazlu fi kevniha mevcudeten. Fazilet kendilerinde bu gücün olması, sümme kamhuha, sonra o gücü kendilerinin kırması. Yani gücüm yettiği halde ben bu işi yapmıyorum. Fazilet buradadır. Sümme kamhuha faziletun zaidetun li kevniha şâgileten fi kesirin minel evkati. Fazilet nedir? Kendisinde bu gücün olmasıdır. Daha sonra kendisinin bu gücü kırmasıdır. Niçin bunu kırıyor? Neden dolayı kendisinde bu imkan, güç olduğu halde İsa Aleyhisselam neden buna yanaşmamıştır? İmma Kadı İyaz Hazretleri burada bundan dolayı olabilir diyor. İmma ya bir mücahedeti ke İsa Aleyhisselam İsa Aleyhisselam'ın bu gücü kontrol altına alması nefsini terbiye etmekten dolayı. Yani ben daha fazla nefsimi hanım almayarak terbiye edeceğim. Benim isteğim, arzum bu. Bundan dolayı olabilir diyor İsa Aleyhisselam'la alakalı. Ev bi kifayetillahi bi kifayeti minallahi teala ke Yahya Aleyhisselam. Ve Yahya Aleyhisselam için de nedir? Allahu Teala tarafından korunma altına alınması. Yani ben bu şekilde yaparak zaten korunuyorum. Daha fazla kendimi koruma altına almak istiyorum. Kendimi koruma altına almak istediğimden dolayı nedir? Yahya Aleyhisselam da bundan dolayı evlenmemiş olabilir. Yoksa haşa bir kusur, bir kabahat, bir yanlışlık olduğundan dolayı değil, sırf kendilerini buna ne yaptıklarından dolayı, adadıklarından dolayı demiş Kadı İyaz Hazretleri. Çünkü anlatılıyor ki, kitapta da geçiyor burada da, Yahya Aleyhisselam o kadar Allah'tan çekinirmiş ki bir hata, yanlış yapmayayım diye, ki zaten peygamberdir, hata ve yanlışları yok. Geçiyor ki kitapta Yahya Aleyhisselam o kadar kendisinde şiddetli bir korku vardı ki Allah'tan, yüzünü yere koyardı secde haline ve o şekilde o kadar ağlardı ki yerde, yani etrafındaki yanaklarındaki etler, yani etlerin gideceği şekilde ve dişlerinin gözükeceği şekilde. Tabii ki bir peygamberde başkasına karşı bir kusur, noksanlık olmaz. Yani o haldeyken bunu mübalağa şunun için söylüyor. Yani o halde yatardı secdeye. Allah'tan korktuğu halde, korku içerisinde, yani <clears throat> bir kusur, yanlış, hata yapmayalım diye, ki insanın en kapalı olduğu hal, kendisini gizlediği hal secde halidir. Tabi bu şekilde kalkıyor secde halinde, insanlar kendisini görüyor, etler düşmüş, gitmiş şeklinde değil. Yani ulemanın söylediği kendisinde böyle bir hal oluyordu ama o tabii ki kimseye sadır olmuyordu, gözükmüyordu. Bunun için söylüyor Kadı Hazretleri. Yani Yahya Aleyhisselam'ın evlenmemesi, acaba evlendiğim vakitte bir kusur, kabahat, yanlış olur mu eşime karşı, kendime karşı veya bir noksanlık bana meydana gelir mi? Yani dünyaya karşı meyil ortaya çıkar mı? Sırf bu korkusundan dolayı Yahya Aleyhisselam ulemanın, alimlerin tercih ettiği, üstüne durmuş olduğu nikahtan geri durmuştur. Yoksa başka bir kusur, kabahat yoktur. Burası bu şekilde. Sümme hiye, sonra şunu bilelim ki bu şehvet fi hakkı men uktire aleyha ve mullikeha, kimin hakkında fazilet, kimin hakkında olur? Yani kimde kendisinde şehvet olduğu halde fazilet olur? Ona güç yetirdiği halde, güç yetiriyor, gücü var. Daha ve mullikeha, ona sahip oluyor. Ne demek sahip oluyor? Yani o şehvetin nerede kullanılması gerektiği ki eşinde. Buna güç getirebiliyor.
Burada tasarruf oluyor. Ve kâme bil vacibi fîhâ. Evlendiği vakitte kendisine vacip olanlar nedir? Gerekli olan nedir? Ne yapmam gerekiyor? Şu an ben bir nikah altına girdim. Benim vazifelerim nedir? Bunu kim yerine getiriyorsa وَلَمْ تَشْغَلْهُ عَنْ رَبِّهِ derecetun ulya ve o evlilik Allahu Teala'dan o kişiyi başka şeyle meşgul etmiyor, alıkoymuyor. Allah'la beraber olmasından kendisini alıkoymuyorsa, engel koymuyorsa işte en büyük derece budur. Ona güç getiriyor, onu nerede kullanmasını biliyor, onun hukukunu yerine getiriyor ve Rabbinden kendisini meşgul etmiyor. İşte bu nedir? Derecetü Nebiyyina Muhammed Aleyhisselam. İşte bu büyük derece Efendimizin derecesidir. Ellezî, niçin Efendimizin derecesi budur? Çünkü Efendimiz kadar evlenmesi müsaade edilen başka kimse yoktur. Elbette bize müsaade var Kur'an-ı Kerim'de 1'den 4'e kadar. Ama Efendimiz öyle değildi. Lem teşgalhu kesratuhunne. Hanımlarının çok olması Efendimiz'i Rabbinden meşgul etmemiştir. An ibadeti Rabbihi, bel ne yapmıştır? Bel zâdehu zâlike ibadeten. Hanımlarının çok olması Efendimizin ibadetini daha fazla artırmıştır. Niçin? Neden dolayı artırıyor? Bir, o kadar hanımı var. 9, 11, 13. Farklı rivayetler var. Niçin? Litahsinihinne. Birincisi onların iffetlerini muhafaza ediyor. Hepsi kendisinin hanımı. Hanım olduklarından dolayı o hanımlar sadece kendisine bağlıdırlar. Başkasına bağlı değiller. Ne oldu? Onların iffetlerini, namuslarını birincisi muhafaza etti. Daha ve kıyami bi hukukihinne. O hanımların hangi hakları varsa, hangi onlara verilmesi gereken hukuk varsa hakları hepsini yerine getiriyor. Hepsinin hakkını veriyor. Daha ve iktisabi lehunne. Onlar için geçim kaynağı olarak yeme, içme, ev, mesken ne varsa onları da yerine getiriyor. Daha ve hidayetihi iyyahunne. Onlara bu yolda ilerlemeleri için, daha fazla Allah'a bağlanmaları için ne bilmeleri gerekiyorsa, ne öğrenmeleri gerekiyorsa Efendimiz onlara da onu öğretiyor. Çünkü eşleri bundan dolayı bu şekilde evlilik olduğu vakitte bu ne oluyor? Üstün bir fazilet olmuş oluyor ki bu üstün fazilet derecetün ulya deniliyor. Bu üstün fazilet sadece Efendimiz'de var. Efendimizin dışında bu üstün fazilet yok. Hatta Efendimiz bunu beyan etmek için, yani bu evliliğin kendisinde Allah'ı meşgul etmek değil, Allah'a daha fazla ibadet etmesini anlatmak için Efendimiz şöyle bir hadis-i şerif buyuruyor. Bel sarraha, Efendimiz açıkça beyan etti. Neyi? Enneha, Bu kesret, bu evlilik, şehvet leyse min huzuzi dünyahu. Yani benim dünyamın nasiplerinden değildir. Yani ben Allahu Teala'nın dünyada vermiş olduğu nasipler var. İnsanın istifade etmesi, faydalanması gereken nasipler var. Bu evlilikte şehvetin olması bana verilen bir nasip değildir. Ve in kânet min huzuzi dünya gayri. Her ne kadar başkasının dünyasında Allahu Teala'nın bu hayatta verdiği bir nasip olsa da bu bana bir nasip olarak verilmedi. Benim nasibim değildir. Bunu beyan etmek için Efendimiz şöyle bir hadis-i şerif buyurmuş. Nedir o? Ve kâle hubbibe ileyye min dünyakum. Hubbibe ileyye, bana sevdirildi. Güzel gösterildi. Ne? Nereden? Min dünyakum. Sizin dünyanızdan bana sevdirildi. Şimdi burada Efendimiz cümleye iyi dikkat edelim. Sizin dünyanızdan bana sevdirildi buyuruyor. Yani şu söyleyeceğim şeyler var. İki şey söyleyecek. Bazıları bunun üç olduğunu söylüyorlar. Bu üç hatadır, yanlıştır. Üç olarak da geçiyor. <clears throat> Sizin dünyanızdan bana iki şey sevdirildi. Kelime burada sizin dünyanızdan kullanmış. Yani bana dünyamdan iki şey sevdirildi diye buyurmuyor. Yani dünya size ait, nasiplenmek size ait. O sizin dünyanız var ya nasiplendiğiniz. Bana iki şey sevdirildi. <clears throat> Üç değildir. Üçüncüsü farklı bir şeydir. Nedir o? Bunlardan bir tanesi hubbibe ileyye min dünyakum fedelle ala enne hubbehu lima zekara minen nisai ve tibi. Birincisi en nisa kadındır. Sizin dünyanızdan bana kadın sevdirildi ki çok hanımla evlenme müsaade edildi. İkincisi sizin dünyanızdan bana et-tibu koku sevdirildi. Bu sizin dünyanızda hoş olan şeylerdir. Hanım da hoştur, koku da hoştur. Bunlardan Allahu Teala bana ikisini sevdirdi ve devamında söyleyecek, hadisin devamında üçüncüsü yok. Ve cu'ilet kurratu ayni fi salati. Ve gözümün aydınlığı da namazda oldu. Yani namaz benim gözümün aydınlığıdır. Yani namaza durduğum vakitte, namaz kıldığım vakitte çok hoş bir şekilde olmuş oluyorum. <clears throat> Bu namaz Efendimizin dünyasından, yani sizin dünyanızda Efendimizin kendi göz aydınlığı olduğu için bu sizin dünyanızdana girmiyor. Sizin dünyanızdan olunca üç şey olması gerekiyor. Burada iki şey sizin dünyanızdan kadın ve kokudur. Öbürüsü bu dünyaya girmediği için üçüncüsü denmiyor. Daha sonra hadis-i şerifin devamında namaz ise gözümün aydınlığı kılınmıştır. Şimdi buraya bakalım. Diyor ki burada Efendimiz فَدَلَّ عَلَى اَنَّ حُبَّهُ لِمَا ذَكَرَ مِنَ النِّسَا وَالطِّيبِ الَّذِينَ هُمَا مِنْ اَمْرِ دُنْيَا غَيْرِهِ. Başkasının dünyasında olan iki şey, kadın ve koku bana sevdirildi. Peki Efendimiz bunu kadın da var kendisinde, koku da var. Peki başkasının dünyasında olan şeyler Efendimiz'e niye sevdirildi? Niye bana kadın verildi? Niye bana koku verildi? وَاسْتِعْمَالُهُ لِذَٰلِكَ. Efendimizin bunu kullanması. Şimdi buradayken şunu söyleyelim, öyle geçelim. Efendimiz burada buyurdu ya, sizin dünyanızdan bana iki şey sevdirildi. Biri kadın, biri kokudur. Efendimiz bunu sohbette anlatınca sahabeler arasında dört büyük sahabe Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anh oradalar. Cibril Emin de orada. Efendimiz bu hadis-i şerifi anlatınca sizin dünyanızdan bana iki şey sevdirildi. Her bir sahabeye Efendimiz siz de söyleyin bakın, söyleyin bakalım size ne sevdirildi diye soruyor. Her biri teker teker başlıyor. Önce Hazreti Ebu Bekir başlıyor. Hazreti Ebu Bekir buyuruyor ki bana üç şey sevdirildi bu dünyadan. Bir, el culusu beyne yedeyk. Sizin önünüzde oturmam, sohbetinizde oturmam. Ve nazaru ileyk. Size devamlı bakmam. Daha ve infâku cemî'i mâli aleyk. Ve ne kadar malım varsa sizin söylediğiniz yere bunu infak etmem. Hazreti Ebu Bekir'in buyurduğu bana üç şey sevdirildi. Huzurunuzda oturmam, yüzünüze bakmam ve bana nereye infak et derseniz, infak demek malını vermek, servetini başkasına vermek. Bana bunlar sevdirildi diyor Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Sonra Hazreti Ömer'e sıra geçiyor. Ve gâle Ömer radıyallahu anh ve ene ya Resulullah hubbu bileyye mined dünya selâsün. Yine bana üç şey sevdirildi. El emru bil ma'ruf, iyiliği emretmek. Nerede bir hata var, yanlış var, gidip onu söylemek. Emri bil ma'ruf. Daha diğeri ve nehyü anil münker. Birincisi emri bil ma'ruf, iyiliği emretmek. İkincisi yasaktan, yanlıştan nehyetmek. Üçüncüsü ve hifzul hudud. Hadları muhafaza etmek. Had demek bir ceza uygulanacak. Bir had var. Bir uygulama yapılacak ceza. O cezayı yerine getirmek. Ne eksik ne noksan. Onu muhafaza etmek. Hazreti Ömer ki adaletli bir reisti, adaletli bir sahabeydi, halifeydi. Onun da kendisine sevdiğinden üç şey anlatıyor. Sıra Hazreti Osman'a geliyor. Ve kâle Osman radıyallahu anh ve ene ya Resulullah hubbi beleyye mined dünya selâsün. Bana üç şey sevdirildi. Bir, ifşâ'us selam, selamı yaymak. Ve it'amut ta'am, yemek yedirmek. Ve salatu billeyli ve nâsu niyamun. İnsanlar uykudayken gece namazı kılmak bana sevdirildi. Hazreti Osman ne buyurmuş? Selamı yaymak bana sevdirildi. Yemek yedirmek başkalarına bana sevdirildi. İnsanlar uykudayken gece namazına kalkmak bana sevdirildi. Sıra geliyor Hazreti Ali radıyallahu anh'a. O da buyuruyor ki yine bana üç şey sevdirildi o da. Bir, ikra'u zayıf, misafire ikram etmek. Ve savmu bis sayfi, Yazın oruç tutmak. Ve zarbu beyne yedeke bis-seyf. Ya Resulallah senin önünde kılıcımla savaşmam. Yani beni senin önünde savaşıp birisini öldürmem cihatta. Misafire ikram etmek. Yaz ayında oruç tutmak. Niye yaz ayında oruç tutmak? Zor çünkü. Sıcakta, vakitler uzun. Bunlar bana sevdirildi buyuruyor. Bunun üzerine bunlar bunu konuşurken fenezele Cibril aleyhisselam, Cibril oraya nazil oluyor, iniyor. Cibril o anda yoktu orada. O iniyor, o da ben üç şey söyleyeceğim diyor Cibril Emin. Ve buyuruyor ki bana da üç şey sevdirildi sizin dünyanızdan. Sahabelere söylüyor. Sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi Cibril Emin. Birisi hubbul mesakin, miskinleri, ihtiyaç sahibi olanları sevmek. Ve tebliğu risaletil müslimin, Müslümanlara risaleti, Efendimizin peygamber olduğunu anlatmak. Peygamber geldi aranızda diye anlatmak. Ve edâul emaneti, emaneti de birinden emanet alınmış, o emaneti de eda etmek, yerine vermek. Kimden ne alındıysa bana da bunlar verildi diyor. Bunun üzerine dört sahabe Cibril Emin bunları anlattıktan sonra ve izen nida min kıbelle teala, Allahu Teala tarafından bir nida geliyor. Onlar orada otururken bir ses geliyor. Ve huve yekul. Şöyle bir ses geliyor o anda. Hepsi söylediler. Cibril de söyledi. Bir ses geliyor. Ses nedir? Şudur. İnna Allah yuhibbu min dünyakum selasun. Allahu Teala sizin dünyanızdan üç şeyi seviyor. Bir, bedenün sabirun. Sabırlı bir beden. Bir beden ki sıkıntılara karşı, zahmetlere karşı, hastalıklara karşı, fakirliğe karşı, buna karşı sabreden bir beden. İki, ve lisanun zakirun. Zikreden bir lisan. Hep Allah'ı lisanıyla zikrediyor, hatırlıyor, söylüyor. Mevla'yı hatırlıyor lisan. Ve kalbun şakirun. Şükreden bir kalp. Belaya, sıkıntıya, fakirliğe, zenginliğe, her türlü şükür bu farklıdır. Bir sürü şeyleri vardır. Sabreden bir beden, Allah'ı zikreden bir lisan ve şükreden bir kalp. Burada Kadı Ayaz diyor ki bu nida, bir nida geldi ya, bu hitap, bu emir dört büyük halifeye de olabilir. Onlar oradalardı. Veyahut da bütün ümmete, bütün insanların hepsine de bu hitabın olması caizdir. Yani ümmet de bu hitaptan hitaplanmış olabilir. Sadece dört halifeye ait değildir diyor Kadı İyaz Hazretleri.
Şimdi Efendimiz ne buyurdu? Bana iki şey sevdirildi. Nisa ve tayyip. Peki Efendimiz bunları niçin kullanıyordu? وَاسْتِعْمَالُهُ لِذَٰلِكَ لَيْسَ لِدُنْيَاهُ بَلْ لِآخِرَتِهِ. Efendimiz bunları kullandığı vakitte kadını da alıp kokuyu da bunları dünyası için kullanmıyordu. Ahiret için kullanıyordu. Nasıl? لِلْفَوَائِدِ الَّتِي ذَكَرْنَا فِي التَّزْوِيجِ. Nitekim Efendimizin evliliklerinde biz birazcık bundan bahsettik diyor. Koku konusundan daha. وَلِلِقَاءِ مَلَاكَةِ فِي الطِّيبِ. Melekler hoş kokuyu severler. Efendimiz meleklerle buluşuyor. Meleklerle buluştuğu için onlarla buluşunca onların da hoşuna giden hoş bir kokuyu kendisi ne yapıyordu? Kullanıyordu. وَلِأَنَّهُ أَيْضًا مِمَّا يَحُضُّ عَلَى الْجِمَاعِ. Peki koku melekler için de olabilir, daha için olabilir, cimaya teşvik olabilir, cimaya yardımcı olabilir. Ve yuharriku esbabu, cimanın sebeplerini hareketlendirmiş de olabilir. Bundan dolayı Efendimiz kokuyu kullanmıştır. Ve kânu hubbu lihâteynil hassetin li ecri gayrihi ve kam şehvetihi. Efendimiz bunları ne yapmıştır? Bu kadını da kokuyu da Efendimiz sadece kendisi için değil, başkaları için kullanmıştır bunları. Ve kânu hubbuhul hakikiyyul muhtası bizatihi. Asıl bunları kullanması, kokuyu kullanmasındaki mahza nedir? Fi müşahede ceberuti mevlâhu ve münacati. Mevla'ya münacat ettiği vakitte, Mevla'ya tecelli yönelmek istediği vakitte burada hoş bir kokuyla bulunmak için bunu Efendimiz kullanmıştır. Ve lizâlike meyyeze, bundan dolayı Efendimiz ne yaptı? Meyyeze beynel hubbeyni. İki sevgiyi birbirinden ayırdı. Namazla alakalı ve kadın ve koku ikisini birbirinden ayırdı. Ne buyurdu hadis-i şerifin başında? Bana iki şey sevdirildi. Kadın ve koku. Ayırdı. Sonra ne dedi? Namaz gözümün aydınlığıdır. Yani namaz çok farklıdır. Başında ne demedi? Ne demedi? Şunu demedi. Bana üç şey sevdirildi. Bir, kadın sevdirildi, koku sevdirildi ve namaz sevdirildi diye buyurmadı. Ne yapmıştır? Bunları ayırmıştır ve fasale beynel haleyni, ikisini birbirinden ayırdı ve ne buyurdu? Şunu buyurdu. Ve cu'ilet kurratu ayni fi salati. Gözümün aydınlığı bana namazda verilmiştir. Namazda olduğum vakitte göz aydınlığı demek, yani insanın bir çocuğu oluyor, gözün aydın diyorsun değil mi? Gözün aydın olsun diyorsun. Veya bir şey oluyor, gözün aydın. İşte buradaki ve cu'ilet kurratu ayni, göz aydınlığı demek, yani çok hoş, çok muhabbet, çok sevgili bir şey olmuştur. Efendimiz ne yaptı? Hadisin başında ikisini birbirinden ayırdı. Niye? Çünkü ikisi başkalarının dünyası içindir. Ama Efendimiz onu kullanmıştır. Efendimiz onu kullandığı vakitte kendi dünyası için değil, ahiret için kullanmıştır. Göz aydınlığı ise ahiretle alakalı bir şey olduğu için hadiste bunu ayırmıştır. Bundan sonraki dersimizde buradan kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.